Merhabalar. Bugün size çölyak hastalığından bahsedeceğim. Çölyak deyince böyle hani çok yabancı bir terim gibi geliyor ama aslında toplumda çok sık gördüğümüz bir şey. Nedir bu çölyak hastalığı? Buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi maddelerde olan, hani hep duymuşsunuzdur ya gluten kelimesi. İşte o gluten bu hastalıkta var. Bu gıdalarda olan glutenin gliadin denen bir fraksiyonuna karşı o çölyak hastaları reaksiyon veriyor. Bu toplumda %1 oranında görülen bir şey. Yani Samandağ özelinde bakacak olursak kabaca 120 bin nüfustan bahsedersek 12 bin 1200 kişide bu hastalığın olması beklenen bir şey. Peki ne oluyor bu hastalıkta? Çocukluk çağında en sık ishalle gelebiliyor hastalar. Büyüme gelişme geriliği olabiliyor. Dirençli olan kansızlık, dirençli D vitamini eksiklikleri, dirençli vitamin eksiklikleri olabiliyor. Açıklanamayan bağırsak bulguları olabiliyor. İşte bulantıdır, kusmadır, hazımsızlıktır, şişkinliktir. O tarzda bulgular olabiliyor. Bu bulgular varsa kişilerin muhakkak test yaptırması gerekiyor. Çünkü test yaptırılmazsa bu bulgular sürekli olarak devam ediyor. Özellikle bu gıdalar alındıkça kandaki bağırsaklarda yediğimiz gıdaların emilimini sağlıyor. Ama bu hastalıkta patojeniteden dolayı, hastalıktan dolayı bağırsaklar yeterli işlev göremiyor. Göremeyince de işte bu bulgular karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu tarz bulgularınız varsa, tekrar ediyorum, nedir bunlar? Dirençli vitamin eksiklikleri, büyüme gelişme geriliği, açıklanamayan bağırsak sistemi bulguları veya akrabalarınızda çölyak hastalığı olanlar olabilir. Bu tarz bulguları olanlara hastanemizde test yapılabilmekte ve tanı ve tedavilerimize başlayabilmekteyiz.